Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bebe bisküvisiyle fırında pişmeyen, herkesin bayılarak yediği, bir tabak daha var mı diye istenilen ve tarife alınmadan git, gidilmeyen bir pasta tarifiyle geldim. Yapması aşırı kolay ama yemesi çok lezzetli bir tarif. Malzemelerimiz iki paket cici bebe bisküvi, iki paket krem şanti, bir paket damla çikolata, dört beş adet muz, süt. O zaman tarifimize başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bir su bardağı sütümüzü kabımızın içine alıyoruz. Daha sonra bu arada arkadaşlar az önce demeyi unuttum. Ben üzerine de çikolata sosu yapacağım. Bunu dileyen yapar, dileyen yapmaz. Tercih meselesi, meselesi. Ben görsel olarak güzel dursun diye yapacağım. Yani anlayacağınız siz yapmayabilirsiniz. O yüzden malzemelerimi eklemedim. Şu şekilde iki kutu, yani içinden çıkanla beraber dört paket krem şantimizi sütümüzün içine ekliyoruz arkadaşlar. Bunu güzelce çırpacağız şimdi. Sütüm biraz az geldi sanırım, hemen katılaştı. Biraz daha süt ekliyorum.
Evet, kıvam bu şekilde arkadaşlar. Ne katı olacak krem şantimiz, ne çok koyu olacak. Şimdi arkadaşlar bisküvilerimizi ikiye bölüyoruz ve içine atıyoruz. Bu tarifi arkadaşlar petibör bisküviyle de yapabilirsiniz. Onunla da güzel oluyor. Ama ben genelde bebe bisküvisiyle tercih ediyorum. Çünkü bebe bisküvisinin e, şeker oranı biraz daha farklı ve e, bisküvi olarak daha tatlı, güzel. O yüzden bebe bisküvisini tercih ediyorum ben. Güzelce bir karıştırıyoruz. Oranına bakacağım. Ee, diğer petibör bisküvisinin belki yarımını koyarım. Bebek bisküvisi, pardon. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir buçuk paket bu ölçüye yeterli.
Daha sonra arkadaşlar bir paket damla çikolatamızı açıyoruz. İçine ilave ediyoruz. Sonra muzlarımızı alıyoruz. Ortadan ikiye bölüp bu şekilde doğruyoruz. Bu beşinci muzu da alır bence. O yüzden beş dişi de ekleyelim. Yani arkadaşlar şu oranda beş adet muz. İçine dolanmış. Şimdi bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıp kalıbımıza dökeceğiz. Arkadaşlar karışımımız bu şekilde. Muz, bebe bisküvisi, krem şanti, damla çikolata. Dileyen bunun içine fındık fıstık da katabilir. Ama ben katmıyorum. Şimdi kalıbımıza koyacağız. Sonra dolabımıza donmaya bırakacağız. Ben kelepçe kalıbına döküyorum arkadaşlar.
Çıkartması daha kolay olduğu için. Siz herhangi bir kek kalıbına streç sarıp dökebilirsiniz. Dediğim gibi daha sonra üzerine çikolata sosu dökeceğim. Arkadaşlar biraz kalıbımıza bastırarak yerleştirelim ki altları da tamamen yerleşsin. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Buzdolabında donmaya bırakabiliriz şimdi. Şimdi çikolata sosumu yapıp soğuduktan sonra üzerine dökeceğim. Arkadaşlar çikolata sosumu pastamın üzerine döküyorum. Kaşıkla güzelce bir düzelteyim üstünü. Tamamdır. Şimdi tamamen donmaya, bir saat dinlenmeye buzdolabına bırakıyoruz.